İntegralde burası A, burası B mi? Burası A, burası B mi? İşte bu işlemi yaptıktan sonra önce fonksiyonun integralinde, hadi f diyelim mesela. Şöyle yapayım. Mesela bunun integralini alırsanız fx olur. Artı c. Şimdi şöyle gösterirler. Böyle çıbık koyarlar. Türevi de koyuyorduk hatırlarsan. X eşittir bir diyorduk. Bu sefer şöyle yapıyoruz. A, B diyoruz. Önce B yazılır. Artı C. Sonra A yazılır. Yani üst sınır alt sınır derler. Önce üst sonra alt. Üst sınırdan alt sınırı çıkartırsınız. Ve burada düzenleme yaparsanız olay bu. Yani üst sınırdan alt sınırı çıkar. Bak hiç C ile işim yok. O yüzden belirli integralde C'yi unutursanız çok hayati bir şey olmayacak. Zaten C'ler birbirini götürecek. Yani normal integral alıyorsunuz. İşleminiz bittikten sonra üst sınır eksi alt sınır yapıyorsunuz. Yapacağınız bu. Belirli integralde öyle muhteşem bir şey yok. Geldik buna. Bunun integralini al. X küp bölü üç artı x. C'yi unutursanız belirli integralde önemli değil. sıfır, üç. üç yaz. yirmi yedi bölü üç artı üç. Eksi sıfır yaz sıfır. Cevap on iki. Kök x artı bire u diyeceğim. Yani buradan x artı bir u kare denmiş olacak. Buradan dx yani bir dx eşittir iki u du olacak. O zaman integral diyeceğim. Ee, u çarpı dx yerine iki u du diyeceğiz. Sonra bu iki u kare du olacak. Bunun integralini al. iki u küp bölü üç. Böyle yaptım değil mi? Heh. iki u küp bölü üç. Tamam. Artı c. Sonra e, u'yu yerine yaz. U neydi? Şu. X artı birin kübü bölü üç artı c. Burada şimdi ne yazacakmışız? Bir sekiz, bir üç. iki çarpı, hatta iki bölü üç diyeyim. iki bölü üç çarpı. sekiz yazarsam dokuzun kübü. dokuzun kübünün karekökü. dokuzun kübünün karekökü. Eksi iki bölü üç çarpı bu sefer ne yazacağım? üç. üç yazarsam dördün kübünün karekökü. Tamam. Bu iki bölü üç, dokuzun kübünün karekökü dışarıya üçün kübü olarak çıkar. Eksi iki bölü üç, dördün kübünün karekökü dışarıya ikinin kübü olarak çıkar. Burası yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, on sekiz, eksi sekiz, on altı bölü üç.
Bu da ne yaptı? elli dört eksi on altı bölü üç. Buradan da otuz sekiz bölü üç. Şimdi bir fonksiyon verilmiş. dörde altı noktasında teğetmiş. Buna göre şu aşağıdakilerden hangisi? Bak bunun integrali kolay. Bunun integrali f türev x. Bunun integrali fx. Sıfırdan dörde kadar. Yani f türev dört artı f dört eksi f türev sıfır a sıfır. Bunu istiyorum. Zaten bak f sıfır sekiz, f dört altı, f türev dört demek dört noktasından t, e, fonksiyona çizilen teğetin eğimidir. Yani altı bölü ikiden üç. F sıfır demek sıfır noktasından fonksiyona çizilen teğetin eğimidir. sıfır. Burası ne yaptı? İşlem yaparsam bir çıkıyor. İntegralde yapmıştık. Bak bu hemen buraya türevi olarak geliyordu. İntegral birden a'ya kadar x artı bir çarpı iki dx eşittir beş. Hatta bu integral birden a'ya kadar iki x artı iki dx eşittir beş. Bu da iki x kare bölü iki artı iki x belirli integral olduğu için c'yi umursamıyorum. birden a'ya kadar eşittir beş. Şu gitti. A yazarsam a kare artı iki a eksi bir yazarsam üç eşittir beş. Demek ki bu sekiz olmalı. A kare artı iki a eşittir sekiz. A pozitif gerçel sayısı kaçtır diye soruyor. iki verirsem sağlıyor. Tamam, integralini alalım bunun. iki x kare bölü iki artı x. Belirli integral olduğu için e, çok da sallamıyorum e, c'yi. A yazarsam a kare artı a. Eksi b yazarsam b kare artı b eşitmiş on dörde. Buradan a kare eksi b kare artı a eksi b geliyor. on dört. A eksi b iki idi zaten. Buradan da a eksi b a artı b geliyor. Hemen a eksi b yerine iki yazdım. Buradan iki a artı b on iki. A artı b altı. E soruda a eksi b'nin de iki olduğu söylenmiş. Taraf tarafa toplarsam buradan a dört, b iki gelir. Çarpımları sekizdir. E, nedir bu? X kare bölü iki. Sıfırdan a'ya kadar bunun karesi.
Bu da x küp bölü üç a'dan sıfıra kadar. Tamam. Ne yapar burası? A kare bölü iki. Eksi sıfır yazmaya gerek duymuyorum. Bunun karesi. Bu da sıfır eksi a küp bölü üç. Buradan a üzeri dört bölü dört eşittir eksi a küp bölü üç. İçler dışlar yap. üç a üzeri dört eşittir eksi dört a küp. Her iki tarafı a küpe böl. üç a eşittir eksi dört. A buradan eksi dört bölü üç. Ne demiştik? Türev ve kendisi varsa değiş, değişken değiştirme ya da dönüşüm sorusudur demiştik. O zaman x kare artı x eksi bire u dediğimizde iki x artı bir dx du oluyor. Yani bak iki x artı bir dx du. O zaman integral. Burası u, burası du. Al integralini u kare bölü iki. Belirli integral olduğu için c'yi umursamadım. Bu da x kare artı x artı bir değil x eksi birin karesi bölü iki. Sıfırdan bire kadar. bir yazarsam bir artı bir iki, bir çıkardım bir, bir bölü iki. Eksi sıfır yazarsam ve o da bir bölü iki. A cevap sıfırmış. Eğer bir integralde içeride tek fonksiyon varsa ve simetrik aralıkta bunun integrali sıfırdır. Ne demek istiyorum? Bir tane örnek verelim. Mesela eksi iki ile iki arasında tek bir fonksiyon x küp dx. Bunun integrali x üzeri dört bölü dört yapar. iki yazdığımda on altı bölü dört eksi, eksi iki yazdığımda on altı bölü dört. Ne yapıyor? sıfır. Yani simetrik aralıkta eğer içeride tek bir fonksiyon varsa integralin sonucu sıfır yapar. Ama simetrik bir aralıkta içeride çift fonksiyon varsa sen bunu kafana göre şöyle yapabilirsin. iki çarpı sıfırdan a'ya kadar yapabilirsin. Tamam mı? Yani tek farkı o yani. Eğer içerideki çiftse iki katı oluyor ama içerideki tekse sıfır oluyor ama simetrik aralıktan bahsediyorum. Şimdi bu da öyle bir aralık. Adam diyor ki x yerine bir yaz. X yerine bir yazarsan f bir integral eksi birden bire kadar. İşte buradaki tek fonksiyonun, çünkü bak x küp artı x tek bir fonksiyondur. Buradaki tek fonksiyonun sonucunu soruyor. E simetrik aralık, içeride de tek bir fonksiyon var. E bunun e, integrali sıfırdır. Cevabımız Adana. Şimdi biraz önce verdiğim bilgiyle bunun, bunun alakası yok. Niye? Çünkü bu içerideki fonksiyon ne tek ne çift fonksiyon.
Şimdi içerisi ne tek ne çift ama işlem sonucu yani integralin sonucu sıfır. Nasıl olabilir bu? Şimdi bilmediğim bir fonksiyonun bile bilmediğim fonksiyon, mesela bir fonksiyon var. yedi ile yedi arasındaki integrali sıfırdır. Çünkü sen bunun integralini alacaksın. Bir yedi yazacaksın, bir de yedi yazacaksın, birbirinden çıkartacaksın. Sonuç gene sıfırdır. Yani aynı sayılarda, yani A'dan A'ya hangi fonksiyon olursa olsun bu integralin sonucu sıfır çıkacak. O yüzden bunların sınırlarının birbirine eşit olması lazım. Yani bunlar birbirine eşit olması lazım. A buradan dört olabilir. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan noktayı biz kritik nokta diyorduk. Ve kritik noktada fonksiyonu parçalıyorduk. Hatta türevini alırken bile işte parçalı fonksiyonlarda diyorduk ki yani parçalandığı nokta mutlak değerin için sıfır yapan nokta olabilir. Paydayı sıfır yapan nokta olabilir falan diyorduk. O yüzden biz bunu eksi bire göre parçalayacağız. Yani ben bunu şöyle yazacağım. Eksi beşten eksi bire kadar mutlak x artı bir dx artı eksi birden üçe kadar mutlak x artı bir dx diye parçalayacağım. Şimdi eğer siz eksi bir ile eksi beş arasında bir sayı verirseniz bu mutlak değerin içi negatif olur. O yüzden eksi ile çarpılıp öyle dışarı çıkar. Eksi x eksi bir dx. Ama eksi bir ile üç arasında bir sayı verirseniz aynen olduğu gibi dışarı çıkar. Şimdi integrallerini alın. Eksi x kare bölü iki eksi x eksi beşten eksi bire kadar artı x kare bölü iki artı x eksi birden üçe kadar. Şurada yerine önce eksi bir yazarsam eksi bir bölü iki eksi eksi bir yani bir bölü iki eksi. Sonra eksi beş yazarsam eksi yirmi beş bölü iki artı beş ne yaptı? Eksi on beş bölü iki artı. Burada önce üç yazarsam dokuz bölü iki artı üç ne yaptı? on beş bölü iki eksi. Eksi bir yazarsam bir bölü iki eksi bir eksi bir bölü iki eksi eksi bir bölü iki. Ne oldu burası? bir bölü iki artı on beş bölü iki artı on beş bölü iki artı bir bölü iki. Hesapladığımızda on altı yapar. Bakın f'in içinde şu var, f'in içinde bu var. He, ben diyeceğim ki f'in içindeki iki x eksi birin x eksi üç bölü dörde dönüşmesini istiyorum. O zaman e, türevini alalım. iki dx'in yerine dx bölü dört yazılmalı. Hatta dx'in yerine dx bölü sekiz yazılmalı. Ben şuna odaklanacağım. Bu fonksiyonda iki x eksi bir gördüğüm yere x eksi üç bölü dört, dx gördüğüm yere dx bölü sekiz yazacağım. Yazalım. İntegral. iki x eksi bir gördüm. F x eksi üç bölü dört.
Dx gördüm. Dx bölü sekiz eşittir altı. İyi de bitmedi ki, burada sınırlar var. Önceden x gördüğümüz yere bir yazacaktık. X gördüğüm yere bir yazarsam, burada x gördüğüm yere bir yazarsam bir eşittir. Hesapladığımda bir yapıyor bak. bir eşittir x eksi üç bölü dört olur. Hesapla yedi gelir. Önceden x gördüğüm yere iki yazacaktım. Şimdi burada iki yazarsam bu sefer iki eşittir x eksi üç bölü dört gelir. Hesapla on beş yapar. Bak sınırları böyle değiştiriyorsunuz. Şu bir bölü sekiz dışarı atıyorum. bir bölü sekiz çarpı integral yediden on beşe kadar. F x eksi üç bölü dört dx eşittir altı. Bu ifadenin sekizde biri altı yapıyorsa kendisi kırk sekizdir. İçler dışarı. Bakın çift fonksiyon diyor. E, çift fonksiyon ne işime yarayacak? Ha, simetrik aralıkta buna bakacağıma derim ki bunun yerine işte eşittir iki tane sıfırdan yirmi dörde kadar fx bölü iki dx derim. Aynı şey. Ha bunu bulmuşum. Ha bunun ilk katını bulmuşum. Aynı şey. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Buradaki üç x'in, f'in içindeki üç x'in x bölü ikiye dönüşmesini istiyorum. O zaman burada üç dx dx bölü iki olur. O zaman dx dx bölü altı olur. Yani ben üç x gördüğüm yere ben üç x gördüğüm yere x bölü iki yazacağım. Dx gördüğüm yere dx bölü altı yazacağım. Yazalım. İntegral f x bölü iki x bölü iki dx yerine de dx bölü altı eşittir iki bölü üç. Önceden x yerine sıfır yazıyorduk. sıfır yazarım sıfır eşittir x bölü iki olur. Hesapla sıfır. Önceden x yerine dört yazıyordum. Yaz dördü. dört eşittir x bölü iki. Özür dilerim. dört yazarsam on iki eşittir x bölü iki. Hesapla x yirmi dört. Heh, sınırları da bulduk. O zaman bu at bir bölü altıyı dışarıya. bir bölü altı çarpı integral sıfırdan yirmi dörde kadar f x bölü iki dx iki bölü üç. O zaman şunu buradan çek çıkar. Yani altıyı gönder öbür tarafa dört yapar. Ama bana dört değil iki katı olan sekiz lazım, cevap Edirne. Dönüşüm uygulanırsa e, integrallerden hangisi elde edilir diyor. Yani x küp artı bir gördüğüm yere u yazacağım. Buradan da üç x kare dx yerine du yazacağım. Yani x kare dx'i yalnız bırakırsam du bölü üç olur. O zaman integral. Şu zaten fu oldu artık.
Bu da du bölü üç. Önceden x yerine eksi bir yazacaktım. X yerine eksi bir yazarsam burası sıfır olur. sıfır eşittir u. Ha, sıfır yazacakmışım. Önceden x yerine bir yazarsam bir yazdığımda iki olur. iki eşittir u. Ha, iki yazacakmışım. sıfırdan ikiye kadar fu çarpı du, bir de bir bölü üç dışarıda. Şu bir bölü üçü dışarı alabilirim. Şunu parçalamak lazım. ikiden dörde kadar x dx eksi integral ikiden dörde kadar fx dx eşittir dokuz. Şurayı hesaplayalım. X kare bölü iki ikiden dörde kadar eksi dokuz eşittir. Bunu buraya aldım. Fx bilmem neyi yalnız bırakacağım. İntegral ikiden dörde kadar fx dx. Heh, şöyle en azından bunu yalnız bırakayım. O lazım ya bana. E, dördü yerine yazarsam on altı bölü iki sekiz. ikiyi yerine yazarsam dört bölü iki iki eksi dokuz. Ne yaptı burası? altı eksi, eksi üç. Demek ki şu ifade eksi üçmüş. Eşittir eksi üç. Tamam. Bunu bulduk. Şimdi burada şuna dönüşmesini istiyorum. Yani ben x gördüğüm yere <clears throat> iki x artı dört yazmak istiyorum. O zaman buradan dx eşittir. Yani dx yerine de iki dx yazmalıyım. İntegral f iki x artı dört dx yerine de şurada iki dx yazıyorum. Eşittir eksi üç. Yani şunu düzenliyorum yani. Bunun yerine bir şeyler yazıyorum. X yerine önceden iki yazacaktık. X yerine iki yazarsam yani şöyle yapayım. iki eşittir iki x artı dört dersem buradan eksi bir gelir. X yerine dört yazarsam dört eşittir iki x artı dört. X buradan sıfır gelir. Süper. Şu ikiyi at dışarıya. iki eşit iki çarpı integral eksi birden sıfıra kadar f iki x artı dört dx eksi üçmüş. Yalnız bırak ifadeyi, eksi üç bölü iki. Bak bu son çözdüğüm dört soru gerçekten önemli soru. İşlerinden bir tanesi çıkmış. Sorunun benzeri yani güzel de soru, böyle bir şey, değişik şeyler yapıyorsun. Güzel de soru. Neden sormasınlar? Sorma ihtimalleri yüksek. O yüzden tekrar etmenizi tavsiye ederim. Alın bunları mesela baştan bir daha çözmeye çalışın.